Merhaba, ben Ceyda Çetiner. Özlem Öztürk, Özgün Danışmanlık Merkezi'nde psikolog olarak görev almaktayım. Bugün size panik ataktan bahsedeceğim. Panik atak, aniden ortaya çıkan yoğun fiziksel ve duygusal belirtilerle gelen ve vücudun yüksek stresinin sonucunda devreye soktuğu bir mekanizmadır. Özellikle hayatımızda belirgin bir değişiklik yaşandığında ve bu durumdan dolayı stres hissettiğimizde ortaya çıkan bir durumdur. Panik atak, hayat kalitesini oldukça düşüren, iç huzursuzluğu ve stresten dolayı oluşan fiziksel belirtileri beraberinde getirir. Tüm bu fiziksel belirtilerin temel sebebi ise vücutta artan adrenalin panik atak için gereken eşiği aşıp artık yoğun fiziksel belirtilere sebebiyet verebilecek seviyelere çıkmasıdır. Sıkça yaşanan belirtileri sıralayacak olursak, kalp çarpıntısı, mide bulantısı, baş dönmesi, nefes almakta zorluk hissi, el, ayak ve vücudun bazı yerlerinde oluşan uyuşmalar, terleme, üşüme, titreme. Sıralamış olduğumuz bu maddeler panik atak anında oluşan fizyolojik belirtilerdir. Ancak panik atak yaşayan kişilerin bu belirtiler üzerine ek olarak psikolojik belirtiler de gösterdiği bilinir. Özellikle ilk panik atak tecrübelerinden sonra oluşan tekrar yaşarsam ya da bilmediğim bir anda bu durum bana tekrar geri gelirse veya bu belirtiler bende bir sağlık sorunu olduğunu işaretse tarzında düşüncelerle oluşan korkular, endişeler birbiri ardına sıralanabilir. Psikolojik belirtilerin listesine değinecek olursak kontrolü kaybetme korkusu, bayılma korkusu, ölüm korkusu, delirme korkusu, tuhaf takıntılı düşüncelerden oluşmaktadır.